Panik atakla kalp krizi aynı şey değil. Panik atak ruhsal bir rahatsızlık ama beyinsel bağlantılar var. Panik atak nedeniyle insanlar kalp krizi geçiriyor gibi, aklını kaybediyor gibi, kontrolü kaybediyor gibi bir dehşet duygusu yaşarlar. Bu tıpkı şuna benziyor. Trafikte giderken direksiyon hakimiyeti kaybettiği zaman nasıl bir panik yaşar insan? O duyguyu yaşarlar ama bu duygu sağlıklı bir insanın kalbinde zarar vermez. Sadece çarpıntı gibi bazı etkiler yapabilir. Ama öldürücü bir etkisiyle ilgili hiçbir literatür bulgusu yok. Bu nedenle panik bozukluk ruhsal bir hastalıktır ve tedavisi olan bir rahatsızlıktır. Bu kişilerin beyninde hipotalamus bölgesi var. Beynin otonom sinir sistemini yöneten o bölge aşırı duyarlı oluyor. Onun etkisiyle kişi kontrolü kaybetme hissiyle birlikte çarpıntı hissediyor. Bu nedenle kalp kriziyle panik atak karıştırılıyor. Çünkü panik atağın en büyük belirtisi kalp krizi geçiriyor korkusu yaşar. Korkudan korkar panik hastaları. Gerçek tehlike olmadığı.